Pis pis bak, o vahşi kediyi burada o mavi Ford arabanın altında gördük. O sapasağlam. Öbür bir tane daha çıkan da sapasağlam mı acaba kedi? Vahşi kediler sapasağlam. Evden kızışmaya giden de sağlamsa tamamdır o zaman. Demek ki buraya salabiliyoruz demektir aynen. Apartmandan dışarıya. Onu da bir kere gördüm mü tamam. İyi olur bir kere. Aha sana benziyor işte. Senden senin kardeşin o. Ve bunun anası da buna benziyordu. Oldu mu? Bravo kedi, bravo. Kedi analizi oldu mu? Bunlar bu erkek, bu dişi kısır değil, bu kısır. Sonra burada içeri giren de var bir tane.